İkinci katta, her katta tek daire var, beş numara.
Konuşmadan oyunculuk yapıyorsun. Tebrik ediyorum. Konuşarak bir anlatamayan var gerçekten.
Al arabaya bu konuyu konuş.
Va, va mı?
Hop.
Kestik. Mahmut sen ne iş yapıyorsun normalde?
Ee, web tasarımcıyım.
Çok anlatamadığına göre erotik iste herhalde.
Evet tabii.
Mutluluğun sırrını, hayatın sırrını arıyor. Giderken, giderken, giderken bir ayıya rastlarsınız.
Ah! Hocam film mi çekiyorsunuz? Bu karda kışta. Çok eski arkadaşım.
Evet, bir ayı al sahneye hemen.
<laughs> Yapmayın. Göstermeyelim sizi.
Gigante.
Ne abi?
Erşah.
Erşah. Ne demek abi Erşah?
Cin fikirli adam.
Ve sen buna inandın. Benden mi hoşlanıyorsun?
Hanımefendi öne doğru ellerinizi uzatıp eğilir misiniz?
Herhangi bir yerde yayınlayacaksanız telif isterim.
Rosas sobre el Panamera. Pongo palmas sobre la Guantanamera. Llevo camarones.
Soktum. Bu sefer soktum.
Oğlum öyle demeyeceksin lan, öyle demeyeceksin. Lan logaritmayı öğreniyorsun, bir cümleyi öğrenemedin ya. Parmağıma iğne bat.
Parmağıma iğne battı diyeceksin.
Parmağıma iğne battı.
Allah'ın kotanjantı ya.
İğne batırdım parmağıma.
Oradan çıkmazsan daha büyük şeyler gelecek başına.
Talk show ne demek?
Ya benim kafama göre bir şov demek ya, talk show.
Hay talk değil, sen onu öyle yazdın.
Bana telefonda söylediler, ben niye anlayayım onun K ile olduğunu?
Arkadaşım. K, talk yani talk sohbet etmek demek.
Ve İngilizceyi götünden anlayan...
Gigante.
Ben yaptırdım zaten, niye beğenmiyorum ki?
Beğenmiyorsun arkadaşım ben.
Beğenmiyorum. Kendi yaptığımı beğenmiyorum ben. Salamlı yapmışlar, lanet olsun onlara.
Geri zekalıyım ben. Niye salam koydum içine?
Aa, ben yönetmenim galiba ya. Meslek değiştirdim.
O ne ölçüsü havada?
O ne ölçüsü havada? Hem de bu kadar.
Eşinizin Güney Afrikalı olduğunu söylemediniz.
Arkadaşım!
Ya ne diyeyim ben işte adam...
Pislik yapma!
Ben bir şey yapmadım.
Yaptın! Adama yaranmak için Güney Afrika ölçüsü gösteriyorsun.
Yatarken kendim... Demek ki vakıfsınız konuya.
Gigante.
Arkadaşım sen de necisin?
Ben de alttan balkona bakıyorum.
Hayır hayır. İşin gücün pislik. Başka hiçbir şey bilmiyorsun zaten.
Hayır yani ne, nasıl bir dans bu diye.
Konuşma.
Yok, baksa da bir şey göremez.
yetmiş dokuz.
Diz altı edecek.
Sen beni daha tanımadın.
Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana.
Kaydırır buradan. Bir şey geçmedi.
Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Sizi doyurmak için elimden geleni yapıyorum. Geçen ay kaç kişiyi attım yukarıdan? Aşağı inip tutmuyorsunuz ki. Öldüğü zaman iş bizden çıkıyor. Kurtarınca para kazanıyoruz. Öyle bakıyorsunuz. Aa düştü. Düştü. Ne düştü? Olacak şey değil.